Bugün de araç muayene istasyonuna geldik. Arabamızı muayene ettireceğiz İnşallah. Burası Nevşehir muayene istasyonu. Bizim arabada bu, biliyorsunuz. Ekmek teknemiz T4 Transporter. Bakalım, ufak eksik gediklerini yaptırdım. Ama pek büyük olabilir. Farklı hata soruna çıkabilir. Görüyorsunuz arabaları, tırları. İnsan biraz heyecanlı oluyor. <coughs> Sanki nasıl diyeyim, hastanede bir şey olacak mı diye şey olur ya, korku insanın. Böyle biraz heyecan var insan içinde. İki şansın var. Birincisine geçmezse ikincisini de yaptırıp geliyorsun. Yine bir sorun olsa verdiğin para yanıyor. Yani iptal oluyor. Şöyle bir rastlamadım ama inşallah da olmaz. Sırası okunan geliyor. Burada normal kamyonetler oluyor ikisinde. Şu büyük yerde de tırlar geçiyor. Evet arkadaşlar, şöyle sıramızı aldık. 751 sıramız. Şöyle bekliyoruz. 702 yazıyor. 701.
Çalıştır abi. Abi arabayı çalıştır. Arabayı çalıştır abi.
Bakalım, sıramızı bekleyelim. Evet arkadaşlar, sıramızı bekliyoruz. Saatimiz gelmek üzere 10.45. Saatimiz 1-2 dakika var.
8 connect mi? 8 değil mi lan? Onları bir daha buna bak.
Neye göre sıkıntılarını, derdini, herkesten bir şeyler öğrensin. Onu içeriye yansıtmak işte.
Şaban Er bir nolu kapı. Şaban Er bir nolu kapı. Osman Kılıç bir nolu kapı ikinci araç. Osman Kılıç bir nolu kapı ikinci araç. Suat Yetiş 2 nolu kapı. Suat Yetiş 2 nolu kapı.
Saatimiz geldi ama daha hala okunmadı. <coughs> Beklemeye devam.
Mustafa Uçar 3 nolu kapı. Mustafa Uçar 3 nolu kapı.
Herkes lay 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 olursa böyle olmaz. Herkes sorumluluk olacak, görevini yapacak.
Hasan Otuk bir nolu kapı.
Evet arkadaşlar, bir nolu kapıya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kapımızı açtık, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arabamız <clears throat> muayeneye girdi. Karşıda bekleyeceğiz. Şöyleden geçilmiyor, dış taraftan dolanıyor. Bakalım buradan nasıl bir haber gelecek. İnşallah iyi gelir. Heyecan şimdi bastı iyice. Muayenede şu an arabamız.
Ne yaramıyor. Yapan iyi, yapılıyor. Elini güzel atmış. O kadar masraf oldu.
Yeni iki bir şey çektin oradan da buradan da.
Bir kuvası mı? Hele. Şeyde şeyin kuvası olur. Ne diyor? Demişim orada aslanların kuvası olur değil mi? Damadı olur. Aslanlar var ya aslanlar. Evet. Yakında şey var ya Yaşar. Yusuf. Bunların bacısını kaçırıyordu. Yapıyordu onu. Ne oldu Mustafa abi, geçemedi bir daha ya. Ben iki kere baş soktum abi. Ne bu ya? Seni gaye alma, üstün baş temiz olsun. Oğlum üstün başın kirli diyorsun ya.
Ben seni
Ne lan?
Tamamen duygusal. Ya 5 lira vereceğim. 5 lira vereceğim, her arabaya geçiriyor. 5 milyar ne? 5 milyar.
Ne oluyor oğlum? 5 lira. Arabayı mı satıyorsun bana lan?
İster sat ister al. İster hoşuna gitsin ister gitmesin.
5 lira neyse.
Yok abi öyle yok. 5 lira ne olmaz.
5 milyar liraya arabayı 10 milyar
Zenginleyeceğim abi, galericilerden alacağım 5 milyar lira. Galericiler 5 lira verirler bana. Başka türlü zenginleyemez.
Far ayarına geldik şimdi de.
Bak zenginden alacak, fakire verecek.
<clears throat> Burada far ayarı yapılıyor.
Onu soracak. Ha bu da galerici. 5 liraya alacak mı?
Bu da yeni mi açmış? Ne olmuş? Ben bunu daha yeni gördüm. Nerede senin yer?
Arabamız buraya konuldu. Arkadaş rapor verecek. Bekliyoruz. İnşallah iyi bir haber gelir. Bir daha uğraşmayız. Yoksa bir daha tamirhaneye gideceğiz. Yaptıracağız. Geri geleceğiz. Bir daha gideceğiz. Aynı bekleyeceğiz. İnşallah sıkıntı olmaz. Bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Rapor vereceğim dedi. Maalesef geçemedik. İki tane ağır kusur yazmış. Fren lambası, üçüncü fren lambası yanmıyor diyor. Halbuki o arabanın kendi lambası bile değil. Ben taktırmıştım sonradan üstte. Rüzgarlık gibi bir şey oluyor. Onu ben taktırmıştım ama yanmıyor diye onu yazmışlar. Bir de fren hortumları orta sağ arka hasarlı diyor. Bir de onu yaptıralım gelelim o zaman. Öyle geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, eksiklerimizi yaptırdık. Lambamız yanmamış. Üstte takılan sonradan takma lamba. Bilmiyorum, ben ona bakmadım bile. Bizim oradakiler de bakmamışlardı. Dikkat etmemişler demek ki. Onu yaptırdık. Fren hortumu bozulmuş. Arka fren. Sağ taraf. Onu da yaptırdık. Tekrardan şöyle çıktık. Sıra alabilirsek bugünden için sıra alacağım. Tekrar muayeneye gireceğim. Birincisinde olmadı maalesef. İnşallah ikincisinde geçeriz. Nevşehir çok güzel bir yer. Turisti falan çok olur, bol olur buranın. Bilmeyenler için söylüyorum. Ürgüp, Göreme, Avanos, Kapadokya hepsi yani birbirinden güzel yerler var. Tam gezilecek, görülecek yerler yani burası. İkinci muayenemize de girdik, çıktı arabamız. İnşallah bu keskin sağ salim geçer. Bekliyoruz arkadaşı. Galiba geçti ama bu keskin. Çünkü etiket falan yapıştırıldı arabanın önüne. Şöyle görebilirsiniz. 2021'e kadar diye.
Evet arkadaşlar. Hallettik sonunda. Muayenemiz tamamdır. Şöyle yolumuza çıkalım inşallah. Vallahi sıkıntılı bir durum. Ben pek sevmiyorum böyle muayene işini. Babama bıraktım ama babam da ben gitmem dedi. Öyleliğine tekrar da bana kaldı. O zaman videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Abone olmadıysak abone olalım. Desteklerinizden dolayı herkese birer birer teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.